Şakacı birisin sen, şakayı seversin sen.
Beklediğimden daha iyi geçiyor. Daha az korkutucu. İlk başlarda üretim adına çok bir faaliyette bulunamasam da içimden gelmedi yani, başaramadım. Ama gittikçe açılıyor. Gittikçe daha iyi hissediyorum kendimi. Alışmakla alakalı herhalde diye düşünüyorum.
Müzik teorisi çalışmaya başladım. Üretmekten ziyade vakit ve alan çıktı karşıma. Onu iyi değerlendirmeye çalışıyorum.
Evde yokum, bırakma halim yok. Heykel gibi oturdum, kalkmam daha. Gecikmiş sürprizler. Evde yokum, bırakma.
Ben sürecin kalıcı değişimler yaratacağına inanıyorum bu sıralar olan şeylerin. Bir şey yaşıyoruz, o bitecek ve aynen devam edeceğiz gibi hayal kurmuyorum da bakalım neler olacak şeklinde olanla birlikte tekrardan gözden geçirmeye bakarak.
Ahali zombi mahali, birbirimizi zikzak çizerek enseden ebelemeye dayalı oyunumuzla gizli niyetlerden olma torunumuz var.
Şehir olmayan bir yer olabilir galiba ilk etapta. <laughs>
Bayram iç filan.
Evet, evet mesela Bayramiç'e gidebiliriz.
Gitsek güzel olurdu ama şahsen memnunum hayatımdan, olduğum yerden.
Kıyıdan kopa kopa derine indik, hey, derine indik, hey.
Vallahi açıkçası yeni bir albüm hazırlığımız yok. Ama şöyle bir şey var. Bir sürü küçük parçacık var. Onlar zamanla bir araya gelir mi, gelmez mi göreceğiz.
Açtım bazen ağzımı, çöp kutusu kapağı. Sevdim, kızdım, delirdim, dikkatsizler piriydim. Işıkları kapadım, sabaha geri saydım, inceden aydım.
Müziği böyle bir frekans bilimi olarak bile ele alabiliriz. Tanımlamalar hep değişiyor. Yıllar geçtikçe, yaşandıkça değişiyor. Müzik müziktir diyeceğim Hakan Taşıyan gibi. Müzik müziktir. <laughs> Ben şarkı yazarken kağıt, kalem, gitar hepsinden çat pat biraz bir şey var. Hala öyle işte içeriden gelen bir şeyi yakalamaya çalışmak, balık tutmak gibi bir hikaye. Ya da bilgisayarla kendimce programlar kullanmaya çalışarak çok amatör seviyede orada böyle kes yapıştırlar, kaydetler, deneler şeklinde de gelişmiş şeyler var. Ucu açık.
Sonra birlikte grupça pişirilme evresi var. O da birlikte bir enerji çıkarmaya dayanıyor. Bir duyum üzerinden birlikte bir şey hissetmeye ve onu geliştirmeye dayanıyor.
Değişiyor yani şarkıdan şarkı. Bazısı hemen böyle bir şeye bürünüyor ve onun üzerinden devam ediyor. Bazısı birazcık sancılı bir şekilde bir şeye bürünüyor.
Çorbayı kaynatıyoruz, biz de arada kaynıyoruz gibi geliyor.
Ya da en içimize sinenler hep öyle olduğu gibi.
Brokoli, zeytinyağı, kestane balı,
Fırın sebze.
Neşet Ertaş, neydi o hip hopçı producer'ın adı öldü. J Dilla. Kuantum sıçraması yaratan her şey.
Oo.
Avatar, çizgi film olan Avatar. Çok iyi. Her anlamda çok iyi. Bir de Müslüm Gürses'in İbo Show'da 90'lı yıllarda okuduğu Aşık-ı Mecnun benim, Mecnun'un ancak adı var şeklinde girişi olan havası güzel.
İç içeyiz ama bir arada gibi değil. Varlığımız kiralanır yalanlara bizim. Yolu bulan kendini sahibi sanınca başımıza gelen taşlar bir ömürlük dizi.
Benim Twitter galiba.
Cool cevap vereyim. Meditation Time diye bir meditasyon zamanlayıcısı olan bir aplikasyon var. Onu kullanmaya çalışıyorum. Ve ne yazık ki Instagram'a bakıyorum.
Ben sen o buluşu yürüyoruz. Her gün an be an dağılarak.
Ben Bob Marley derim diye düşünmüştüm.
Dedin. Başka var mı? Güzel.
Hendrix falan olsun isterdim yani.
Oh.
Çok önden giderdi ama yetişemezdik ona herhalde diye düşünüyorum.
Şöyle sahnede 4 gitar çalardık ha.
<laughs> Aynen. Iron Maiden'ın da üstü <laughs> olarak.
<laughs> Hayale dalınca aklıma Hafız Burhan geliyor. Mesela biz çalıyoruz. Hafız Burhan da okuyor. Bir şey kaynıyor orada. O da onun üzerine giriyor. Kayboluyoruz, gidiyoruz bir yere.
Valla bayağı <laughs> acayip olurdu herhalde. <laughs>
<laughs>
Kralın tacı ne kısa günün kazancı.
Güzel vesile oldu.
Eğlenceliydi yani.
Birlikte bir daha tekrar olmayacak bir şey yaşadık. Umarız güzel olmuştur. Dinleyenlere sormak lazım. Bizim için keyifliydi. Zordu biraz evde mevde alışık olmadığımız şeylerdi.
Biraz zordu evet. Bunun yerine böyle çok çok fazla kalabalık bir konserden daha fazla heyecanlıydı bence.
Evet.
<laughs> Görmüyorsun ya.
Hiç hissetmediğimiz bir kas, daha önce kullanmadığımız bir kastan heyecanlandık.
Güzel ama 12.de falan akarız yani. <laughs>
Cemalım cemalım algın cemalım. Cemalım cemalım algın cemalım.